نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون.
Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her sabah iki melek iner. Biri der ki ey Rabbim, iyilik edene malının karşılığını ver. Yani yaptığı iyiliğin yerini tutacak bir şey ver. Diğeri de der ki ya Rabbi, cimrilik edenin malını da telef et der. Tabi telef et derken hani adam mesela içinden sadaka vermeye geçti, sonra vazgeçti. Aa, Allah'ım bunun malını telef et değil. Kendisine farz olan zekatı vermeyen kimseye melekler tarafından beddua edilir. Allah'ım bunun malını telef et diye. Telef bir dünya insan malı var, zekatını vermiyor fakat malı da telef olmuyor. Kardeşler, telef et deniliyor. Telef etmek maddi de olabilir, manevi de olabilir. Zaten bir insan malını, farz olan zekatını vermeyince kendi kendinin imanını telef etmiş oluyor. Zaten ilk başta şap diye insana yapışmış oluyor bu ceza. Çünkü zekat farzdır. Bir insanın işte ben bu sene vermek istemiyorum deme şansı yoktur. Hatta zekatı kabul etmeme şeklinde olacak olursa insan küfre gider. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da biz kardeşim bundan sonra zekat vermiyoruz diyen insanları yola getirmek için kanlarını dökmüştür. Zaten bir insan böyle bir muameleyle karşı karşıya kalacak olursa, her ne kadar bunu yapacak bir İslam devleti bulunmasa da şu anda, her halükarda kendisini bu konuma düşürmekle kendisini telef etmiş oluyor. Ama gerçekten de her an malının telef olması mümkün. Her an malının telef olması da mümkün kardeşler.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون.